Herkese merhaba arkadaşlar, ben Casino Hub. Slot sefirleriyle Türkiye'nin en çok kazananlarıyla tekrardan birlikteyiz. Vazgeçilmez oyunumuzda tekrardan başlıyoruz. Dede binimizle bin x'le başlangıcımızı yaptık. dokuz bin liramızı aldık buradan tertemiz. Dedem daha on dört spinimiz var. Sen büyük ihtimal bir iki yüz spin içinde max win'i yapıştırman lazım buraya. Hiç yorma bizi, direkt bin x'i yapıştırmışsın zaten. Ver maviyi, ver tacı. Güzel oğlum da, güzel de taşları mavileri bir verseydin şov. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Casino Hub. Slot sefirleriyle Türkiye'nin en çok kazananlarıyla tekrardan birlikteyiz. Vazgeçilmez oyunumuzda tekrardan başlıyoruz. Dede binimizle bin x'le başlangıcımızı yaptık. dokuz bin liramızı aldık buradan tertemiz. Dedem daha on dört spinimiz var. Sen büyük ihtimal bir iki yüz spin içinde max win'i yapıştırman lazım buraya. Hiç yorma bizi, direkt bin x'i yapıştırmışsın zaten. Ver maviyi, ver tacı. Güzel oğlum da, güzel de taşları mavileri bir verseydin şov. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Casino Hub. Slot sefirleriyle Türkiye'nin en çok kazananlarıyla tekrardan birlikteyiz. Vazgeçilmez oyunumuzda tekrardan başlıyoruz. Dede binimizle bin x'le başlangıcımızı yaptık. dokuz bin liramızı aldık buradan tertemiz. Dedem daha on dört spinimiz var. Sen büyük ihtimal bir iki yüz spin içinde max win'i yapıştırman lazım buraya. Hiç yorma bizi, direkt bin x'i yapıştırmışsın zaten. Ver maviyi, ver tacı. Güzel oğlum da, güzel de taşları mavileri bir verseydin şov. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Casino Hub. Slot sefirleriyle Türkiye'nin en çok kazananlarıyla tekrardan birlikteyiz. Vazgeçilmez oyunumuzda tekrardan başlıyoruz. Dede binimizle bin x'le başlangıcımızı yaptık. dokuz bin liramızı aldık buradan tertemiz. Dedem daha on dört spinimiz var. Sen büyük ihtimal bir iki yüz spin içinde max win'i yapıştırman lazım buraya. Hiç yorma bizi, direkt bin x'i yapıştırmışsın zaten. Ver maviyi, ver tacı. Güzel oğlum da, güzel de taşları mavileri bir verseydin şov. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Casino Hub. Slot sefirleriyle Türkiye'nin en çok kazananlarıyla tekrardan birlikteyiz. Vazgeçilmez oyunumuzda tekrardan başlıyoruz. Dede binimizle bin x'le başlangıcımızı yaptık. dokuz bin liramızı aldık buradan tertemiz. Dedem daha on dört spinimiz var. Sen büyük ihtimal bir iki yüz spin içinde max win'i yapıştırman lazım buraya. Hiç yorma bizi, direkt bin x'i yapıştırmışsın zaten. Ver maviyi, ver tacı. Güzel oğlum da, güzel de taşları mavileri bir verseydin şov. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Casino Hub. Slot sefirleriyle Türkiye'nin en çok kazananlarıyla tekrardan birlikteyiz. Vazgeçilmez oyunumuzda tekrardan başlıyoruz. Dede binimizle bin x'le başlangıcımızı yaptık. dokuz bin liramızı aldık buradan tertemiz. Dedem daha on dört spinimiz var. Sen büyük ihtimal bir iki yüz spin içinde max win'i yapıştırman lazım buraya. Hiç yorma bizi, direkt bin x'i yapıştırmışsın zaten.
Ver maviyi, ver tacı. Güzel oğlum da, güzel de taşları mavileri bir verseydin şov. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Casino Hub. Slot sefirleriyle Türkiye'nin en çok kazananlarıyla tekrardan birlikteyiz. Vazgeçilmez oyunumuzda tekrardan başlıyoruz. Dede binimizle bin X'le başlangıcımızı yaptık. dokuz bin liramızı aldık buradan tertemiz. Dedem daha on dört spinimiz var. Sen büyük ihtimal bir iki yüz spin içinde max win'i yapıştırman lazım buraya. Hiç yorma bizi, direkt bin X'i yapıştırmışsın zaten. Ver maviyi, ver tacı. Güzel oğlum da, güzel de taşları mavileri bir verseydin şov. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Casino Hub. Slot sefirleriyle Türkiye'nin en çok kazananlarıyla tekrardan birlikteyiz. Vazgeçilmez oyunumuzda tekrardan başlıyoruz. Dede binimizle bin X'le başlangıcımızı yaptık. dokuz bin liramızı aldık buradan tertemiz. Dedem daha on dört spinimiz var. Sen büyük ihtimal bir iki yüz spin içinde max win'i yapıştırman lazım buraya. Hiç yorma bizi, direkt bin X'i yapıştırmışsın zaten. Ver maviyi, ver tacı. Güzel oğlum da, güzel de taşları mavileri bir verseydin şov. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Casino Hub. Slot sefirleriyle Türkiye'nin en çok kazananlarıyla tekrardan birlikteyiz. Vazgeçilmez oyunumuzda tekrardan başlıyoruz. Dede binimizle bin X'le başlangıcımızı yaptık. dokuz bin liramızı aldık buradan tertemiz. Dedem daha on dört spinimiz var. Sen büyük ihtimal bir iki yüz spin içinde max win'i yapıştırman lazım buraya. Hiç yorma bizi, direkt bin X'i yapıştırmışsın zaten. Ver maviyi, ver tacı. Güzel oğlum da, güzel de taşları mavileri bir verseydin şov. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Casino Hub. Slot sefirleriyle Türkiye'nin en çok kazananlarıyla tekrardan birlikteyiz. Vazgeçilmez oyunumuzda tekrardan başlıyoruz. Dede binimizle bin X'le başlangıcımızı yaptık. dokuz bin liramızı aldık buradan tertemiz. Dedem daha on dört spinimiz var. Sen büyük ihtimal bir iki yüz spin içinde max win'i yapıştırman lazım buraya. Hiç yorma bizi, direkt bin X'i yapıştırmışsın zaten. Ver maviyi, ver tacı. Güzel oğlum da, güzel de taşları mavileri bir verseydin şov. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Casino Hub. Slot sefirleriyle Türkiye'nin en çok kazananlarıyla tekrardan birlikteyiz. Vazgeçilmez oyunumuzda tekrardan başlıyoruz. Dede binimizle bin X'le başlangıcımızı yaptık. dokuz bin liramızı aldık buradan tertemiz. Dedem daha on dört spinimiz var. Sen büyük ihtimal bir iki yüz spin içinde max win'i yapıştırman lazım buraya. Hiç yorma bizi, direkt bin X'i yapıştırmışsın zaten.
Ver maviyi, ver tacı. Güzel oğlum da, güzel de taşları mavileri bir verseydin şov. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Casino Hub. Slot sefirleriyle Türkiye'nin en çok kazananlarıyla tekrardan birlikteyiz. Vazgeçilmez oyunumuzda tekrardan başlıyoruz. Dede binimizle bin x'le başlangıcımızı yaptık. dokuz bin liramızı aldık buradan tertemiz. Dedem daha on dört spinimiz var. Sen büyük ihtimal bir iki yüz spin içinde max'ini yapıştırman lazım buraya. Hiç yorma bizi, direkt bin x'i yapıştırmışsın zaten. Ver maviyi, ver tacı. Güzel oğlum da, güzel de taşları mavileri bir verseydin şov. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Casino Hub. Slot sefirleriyle Türkiye'nin en çok kazananlarıyla tekrardan birlikteyiz. Vazgeçilmez oyunumuzda tekrardan başlıyoruz. Dede binimizle bin x'le başlangıcımızı yaptık. dokuz bin liramızı aldık buradan tertemiz. Dedem daha on dört spinimiz var. Sen büyük ihtimal bir iki yüz spin içinde max'ini yapıştırman lazım buraya. Hiç yorma bizi, direkt bin x'i yapıştırmışsın zaten. Ver maviyi, ver tacı. Güzel oğlum da, güzel de taşları mavileri bir verseydin şov. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Casino Hub. Slot sefirleriyle Türkiye'nin en çok kazananlarıyla tekrardan birlikteyiz. Vazgeçilmez oyunumuzda tekrardan başlıyoruz. Dede binimizle bin x'le başlangıcımızı yaptık. dokuz bin liramızı aldık buradan tertemiz. Dedem daha on dört spinimiz var. Sen büyük ihtimal bir iki yüz spin içinde max'ini yapıştırman lazım buraya. Hiç yorma bizi, direkt bin x'i yapıştırmışsın zaten. Ver maviyi, ver tacı. Güzel oğlum da, güzel de taşları mavileri bir verseydin şov. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Casino Hub. Slot sefirleriyle Türkiye'nin en çok kazananlarıyla tekrardan birlikteyiz. Vazgeçilmez oyunumuzda tekrardan başlıyoruz. Dede binimizle bin x'le başlangıcımızı yaptık. dokuz bin liramızı aldık buradan tertemiz. Dedem daha on dört spinimiz var. Sen büyük ihtimal bir iki yüz spin içinde max'ini yapıştırman lazım buraya. Hiç yorma bizi, direkt bin x'i yapıştırmışsın zaten. Ver maviyi, ver tacı. Güzel oğlum da, güzel de taşları mavileri bir verseydin şov. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Casino Hub. Slot sefirleriyle Türkiye'nin en çok kazananlarıyla tekrardan birlikteyiz. Vazgeçilmez oyunumuzda tekrardan başlıyoruz. Dede binimizle bin x'le başlangıcımızı yaptık. dokuz bin liramızı aldık buradan tertemiz. Dedem daha on dört spinimiz var. Sen büyük ihtimal bir iki yüz spin içinde max'ini yapıştırman lazım buraya. Hiç yorma bizi, direkt bin x'i yapıştırmışsın zaten.
Ver maviyi, ver tacı. Güzel oğlum da, güzel de taşları mavileri bir verseydin şu. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Casino Hub. Slot sefirleriyle Türkiye'nin en çok kazananlarıyla tekrardan birlikteyiz. Vazgeçilmez oyunumuzda tekrardan başlıyoruz. Dede binimizle bin x'le başlangıcımızı yaptık. dokuz bin liramızı aldık buradan tertemiz. Dedem daha on dört spinimiz var. Sen büyük ihtimal bir iki yüz spin içinde max'ini yapıştırman lazım buraya. Hiç yorma bizi, direkt bin x'i yapıştırmışsın zaten. Ver maviyi, ver tacı. Güzel oğlum da, güzel de taşları mavileri bir verseydin şu. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Casino Hub. Slot sefirleriyle Türkiye'nin en çok kazananlarıyla tekrardan birlikteyiz. Vazgeçilmez oyunumuzda tekrardan başlıyoruz. Dede binimizle bin x'le başlangıcımızı yaptık. dokuz bin liramızı aldık buradan tertemiz. Dedem daha on dört spinimiz var. Sen büyük ihtimal bir iki yüz spin içinde max'ini yapıştırman lazım buraya. Hiç yorma bizi, direkt bin x'i yapıştırmışsın zaten. Ver maviyi, ver tacı. Güzel oğlum da, güzel de taşları mavileri bir verseydin şu. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Casino Hub. Slot sefirleriyle Türkiye'nin en çok kazananlarıyla tekrardan birlikteyiz. Vazgeçilmez oyunumuzda tekrardan başlıyoruz. Dede binimizle bin x'le başlangıcımızı yaptık. dokuz bin liramızı aldık buradan tertemiz. Dedem daha on dört spinimiz var. Sen büyük ihtimal bir iki yüz spin içinde max'ini yapıştırman lazım buraya. Hiç yorma bizi, direkt bin x'i yapıştırmışsın zaten. Ver maviyi, ver tacı. Güzel oğlum da, güzel de taşları mavileri bir verseydin şu. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Casino Hub. Slot sefirleriyle Türkiye'nin en çok kazananlarıyla tekrardan birlikteyiz. Vazgeçilmez oyunumuzda tekrardan başlıyoruz. Dede binimizle bin x'le başlangıcımızı yaptık. dokuz bin liramızı aldık buradan tertemiz. Dedem daha on dört spinimiz var. Sen büyük ihtimal bir iki yüz spin içinde max'ini yapıştırman lazım buraya. Hiç yorma bizi, direkt bin x'i yapıştırmışsın zaten. Ver maviyi, ver tacı. Güzel oğlum da, güzel de taşları mavileri bir verseydin şu. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Casino Hub. Slot sefirleriyle Türkiye'nin en çok kazananlarıyla tekrardan birlikteyiz. Vazgeçilmez oyunumuzda tekrardan başlıyoruz. Dede binimizle bin x'le başlangıcımızı yaptık. dokuz bin liramızı aldık buradan tertemiz. Dedem daha on dört spinimiz var. Sen büyük ihtimal bir iki yüz spin içinde max'ini yapıştırman lazım buraya. Hiç yorma bizi, direkt bin x'i yapıştırmışsın zaten. Ver maviyi, ver tacı.